Bir milletvekilinin, seçilmiş bir milletvekilinin Anayasa Mahkemesi tarafından hak ihlaline uğradığı tescil edilmiş bir milletvekilinin görevini yapması engellenmektedir. Şu anda Hatay halkı özel olarak mağdur edilmektedir. Şu anda Türkiye'de seçme seçilme hakkını kullanan her yurttaş bir hak ihlaline uğramaktadır. Buna rağmen mahkemenin pervasız biçimde dosyayı açıp kararı almamasının aklı başında her yurttaşta uyandırdığı tek bir sonuç var. Mahkeme talimat beklemektedir. Ve bu da bizim bugüne kadar defalarca söylediğimiz şeyi, yani sevgili Can Atalay'ın, Gezi tutsaklarının ve pek çok arkadaşımızın aslında saray tarafından esir alınmış olduğu gerçeğini bir kez daha ortaya koymaktadır. Eğer böyle değilse, eğer böyle değilse mahkemenin en azından yurttaş nezdinde ben tarafsızım görüntüsü vermesi bile gerekirdi. Ama gördüğünüz gibi karşımıza çıkmaya cesareti olmayan, adliyeye gelip gelmediğini bilmediğimiz, makamında oturup oturmadığını bilmediğimiz, sürekli çelişkili bilgiler veren ve karşımızda sürekli bizden kaçan bir heyetle karşı karşıyayız. Bu elini vicdanına koyan her yurttaşın neyle karşı karşıya olduğumuzu göstereceği bir tablodur. Fakat bir kez daha altını çizerek ifade etmemiz lazım. Biz bu memlekette hukuksuzlukların normalleşmesine izin vermeyeceğiz. Biz bu memlekette anayasanın, yasaların keyfi biçimde ayaklar altına alınmasını sindirmeyeceğiz. Bu ülkede böyle şeyler olur demeyeceğiz. Bunların olmaması için sonuna kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Buradan bir kez daha ilan ediyorum. Bu karar çıkana kadar, bu karar çıkana kadar biz burada olmaya devam edeceğiz. Bugün kaçarsınız, yarın gelmek zorundasınız, biz yine burada olacağız. Yurttaşın bize verdiği görevi, yurttaşın bize verdiği sorumluluğu, yurttaşın hakkının gasp edilmesine izin vermemek üzere burada olmaya devam edeceğiz.